Ne zaman
Gençler iki kişi gelsin.
Muayene ederken veya bir şey yaparken hangi ayağı?
Sağ. Şu bölgede zaten tüysüzlük vardı hocam. Şu bölgede bir yarası vardı. Yanık yarası gibiydi hocam.
Bu, bunu gönderebiliriz.
Büyük ihtimalle yüzüne de gelmişti hocam. Orası geçmişti. Bu bize geldiğinde bir sıkıntı.
Hijyen hayvanları. Biz eğitim amaçlı kullanıyoruz bunları. Soyut olmamaları sebebiyle arkadaşlarımız.
Merhabalar hocam, kolay gelsin.
Şu ayaklarına
Hocam boynunu az geçirdiyse.
baksam diyeceğim ama hiçbir şey yok maşallah.
Ne güzel poz veriyor hocam.
İşle ilgili.
Hepsini görsek çok daha iyi olur. Teşekkür ederim.
Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi e, Türkiye'nin ikinci veteriner fakültesi olup e, bölgeye büyük hizmetler var. Bölgede hitap eden bir hayvan hastanemizdir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında hayvan hastanemiz kuruldu. E, buraya taşındık. Önceden ana binanın oradaydık. E, şu anda Tunceli, Bingöl Ve çevre illere hitap etmektedir. Hem hasta sahiplerinin hasta hayvanlarına biz burada ilgileniyoruz, e, tedavi ediyoruz, gerekirse operasyonlar, ameliyatlarını yapıyoruz. E, hem de sahipsiz hayvanların, hayvanseverlerin getirdiği hayvanlara e, kendileri getirdiği zaman bakabiliyoruz. Aynı zamanda belediyenin, belediyelerle, ilçe belediyesi ve Elazığ Belediyesi ile yaptığımız protokollerde biz bu sahipsiz hayvanları burada muayene ve tedavilerini gerçekleştiriyoruz. E, hayvan hastanemizde dört tane anabilim dalımız var. Doğum ve jinekoloji anabilim dalı, cerrahi anabilim dalı, iç hastalıkları anabilim dalı ve dölerme ve suni tohumlama anabilim dallarıyla hizmet veriyoruz biz burada. Hastanemizde yirmi bir tane öğretim üyesi var. on dokuz tane araştırma görevlisi mevcut. Bu kadromuzla en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz bölgeye. Aynı zamanda doğu, doğa korumanın getirdiği yaban hayvanları, kanatlı yaban hayvanları ya da işte yaban keçisi, dağ keçisi, bunlara da ilgilenip sağlık hizmetini vermek üzere çalışıyoruz. Yaklaşık olarak hayvan sayımız yedi bin altı yüzü bulacak diye düşünüyoruz. Hesaplarımız öyle, hesaplamalarımız. Bunlardan büyük çoğunluğunu biz küçük hayvan olarak bu yedi bin altı yüzden yaklaşık üç bin beş yüzü kedi, bin beş yüz civarı köpek olmak üzere hastamız bu şekilde mevcut. Diğerleri, diğer türler içerisinde büyük hayvan sayımız az. Bu şekilde bir hasta popülasyonumuz mevcut. Hayvan hastanemiz bu açıdan da, teşhis laboratuvarı açısından da ya da kullandığımız aletler açısından da oldukça modern sayılacak bir hastane. Örneğin bizim görüntüleme ünitemizde e, radyoloji, dijital röntgen e, cihazlarımız mevcut, son model. E, bunun dışında ultrasonografi cihazlarımız, Doppler cihazlarımız mevcut, Doppler ultrasonografi cihazlarımız mevcut. Yine endoskop, e, endoskopi cihazlarımız mevcut. Bunlarla e, tomografi cihazımız var. Bunlarla biz e, son teknolojiyi kullanarak hasta hayvanlara e, ya da çevredeki e, insanlara bu şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz.
Aynen. Sağlık meselesi yüksek oldu.
Bunlar tamam.